Mevcutta yüz elli kadar öğrenciye eğitim verirken açılacak olan yeni okulumuzla birlikte yaklaşık iki yüz elli öğrenciye çıkacak sayımız. Velilerimizden bu konuda büyük bir talep aldık. Aynı zamanda sadece Vali Rahmi Bey değil, iki şubemiz daha var: Çamlıkule ve Betontaş. Okullarımızda branş derslerimiz var. Drama, jimnastik, halk oyunları, İngilizce, fen bilimleri, robotik kodlama gibi birçok branş dersimiz var. En önemlisi çocuklarımızın bilişsel ve duygusal gelişimlerini yakından takip edebilmemiz ve velilerimizi bu yönde yönlendirebilmemiz için bir psikologumuz var. Çınar Anaokulları olarak öğrencilerimize en iyi eğitim vermek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok fazla araştırma yapmıştım ben anaokulları ile ilgili. Hijyenik olması, güvenilir olması, konumu, fiziksel şartları ile ilgili ve beklentilerimin hepsini Çınar Anaokulları karşıladı. Gerçekten hem mutfağı hem fiziki koşulları, yakın çevremde de bir sürü arkadaşım, tanıdığım gelmek istiyordu. Fakat işte kapasitesinden, alabileceği öğrenci sayısından dolayı zorluk yaşıyorduk. Fakat yeni açılan yerle birlikte kapasite bayağı arttı. Artık yeni öğrenciler de gelebilecek. Bunda emeği geçen belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.